Aziz ve muhterem müminler, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve sahabe-i kiram Medine'ye hicret ettikten sonra şehirde su sıkıntısı baş gösterdi. Bu sıkıntıya çare olarak Rume kuyusu ise bir damla suyu bile başkasına parayla satan bir mel'un Yahudinin elindeydi. Bunun üzerine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kim bu kuyuyu satın alıp Müslümanların istifadesine sunarsa ona cennette bundan daha hayırlısı verilecektir buyurdu. Bu müjdeyi işiten Hazreti Osman radıyallahu anhu bu kuyuyu satın alarak ihtiyacı olan herkesin kullanmasına sundu. Dikkat buyurun. Vakıflar haftasındayız. Osman Efendimiz kuyuyu aldı ve bütün Müslümanların istifadesine sundu. Aslında vakıf yardımlaşma ve dayanışmanın kurumsallaşmış halidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nas enfa'uhum linnas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır buyuruyor. Nebevi şiarıyla, yani peygamberi bir yaşam ile sahip olduğumuz imkanları bütün mahlukatın istifadesine sunmaktır. Günümüzde ve günümüzün, gönlümüzün ve gözümüzün beğendiği, kalbimizin sevdiği, elimizin kıyamadığını hiçbir karşılık